Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berat, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de Brawl Stars'ın yepyeni bir videosuyla karşınızdayım. Evet arkadaşlar, 1,5 aydır video gelmiyordu. Çünkü stajım falan vardı. Onları bitirdim. Şimdi yeni bir video ile karşınızdayım. Oyunda 7 tane mega kutu falan verilmiş. Onun öncesinde de 4 tane falan verilmiş arkadaşlar. Ben bunlara çok hakim değildim. Neyse ki 7 tane mega kutuyu kaçırmadım. Onları video dışında açtım arkadaşlar ve kayıt altına aldım. Bir şey çıkan yerleri şimdi sizlere göstereceğim. Hem böylelikle vaktinizi de çok almamış oldum arkadaşlar. Çünkü bende 8 tane falan hesap var. Hepsini de açmak uzun sürüyor. Oyuna geleceğiz. İlk önce gidelim, ekran kayıtlarımızdan başlayalım. Ama videomuza başlamadan önce lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu 5. hesabım. Şöyle açalım. Gece 4'te açtım bu arada arkadaşlar. Bakın 7 tane mega kutuyla başlıyoruz. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Kaç yazacak sizce? Zaten başlıktan görmüşsünüzdür. 15 yazdı arkadaşlar. Bakın. Siz de gördünüz zaten 5. hesabım. Böyle hile hurda yok. Evet, bunda 7 yazdı. Şimdi hangisinde? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada inanamıyorum ilk başta. 15 yazıyor çünkü. Ve bu çok önemli bir şey yani arkadaşlar. Hiç görmediğim bir şey. İlk defa rastladım. Bak 13'te bir şey verdi. Burada Rico'nun bir tane kostümünü verdi arkadaşlar. Hükümdar Rico. Bu kostüm çok güzel. Bakın çok hoşuma gitti. Zaten bununla oynayacağız arkadaşlar birazdan. Ve geriye kalanında hep bunun rozetini verdi. O kostümün. O nedenle galiba 15 yazıyor. Yani bir sürü rozeti olduğu için 15 yazma ihtiyacı duymuşlar. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Oyuncu simgesi, bir de sprey. Evet, bunda başka bir şey kalmış mı? Altın Barley çıkmış. Sonra Rock Yıldızı Colt çıkmış. Başka... Evet arkadaşlar, efsaneviden karakter çıkarmışım. Şöyle başka da bir şey çıkmış mı? Böyle çok iyi oldu arkadaşlar. Sizin vaktinizi hiç almıyorum. Böyle direkt çıkan yeri gösteriyorum. Şimdi 3. hesabımdayız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. 3. hesabımda başladık. Bakın burada da ne çıkardım? Mega kutudan karakter çıkardığımı hatırlıyorum. Burada kostüm. Burada Rico. Rico'nun kostümü. Evet, Altın Barley. Evet arkadaşlar, 5 yazıyor bunda ve veriyor. Ve efsanevi Draco'yu çıkardım arkadaşlar. Mega kutudan efsanevi Draco. Bu da 3. hesabım için. Şöyle sonra star hediyelerinden o Tara'yı çıkarmışız. Sonrasında ve Sprout'un kostümünü çıkarmışız arkadaşlar. Başka da önemli bir şey yok galiba. Evet, kredi falan çıkarmışız. Evet, bu kadar arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi tekrar ana hesabımıza geçtik. Yani 15 yazdı arkadaşlar mega kutudan. Siz hiç böyle bir şeyle karşılaştınız mı veya yakınınız karşılaştı mı? Bunu yorumlarda belirtin. Ben 15'i ilk defa gördüm. Ve zaten birazdan o kostümle oynayacağız. Şimdi ana hesabımda yapmamız gerekenleri yapalım arkadaşlar. Bir sürü star hediyesi var. Bir sürü kupa yolunda kredi falan var. Bunları alacağız şimdi. Şöyle gelelim bir buradan şeylerimizi toplayalım, jetonlarımızı. Kupa yoluna gelelim. Burada 50 kredimiz var. Bu arada bu hesabımda, ana hesabımda sadece Draco kaldı. Yeni karakter geliyor bu arada. Moe diye bir karakter. Bu şu an satılıyor olması lazım. 680 TL'ye satılıyor arkadaşlar. Evet, bunu almıyoruz şimdi. Hiç gerek yok ona. Şimdi Brawl Pass'imize geldik arkadaşlar. Buradan açmaya başlayacağız. Hadi bakalım. İnşallah şu Draco'yu alırız artık bu hesabımda da. Şöyle toplayalım. Evet. Biraz hızlı açalım arkadaşlar. Çok vakit kaybetme. Bu ne? Evet, kredi çıkardık bu arada az önce. <clears throat> Evet, star hediyemiz yine Ender. 10 elmas. Evet arkadaşlar, efsanevi. Hadi bakalım. Hadi. Şöyle güzel bir kredi ver. Ah be, gitti. Hengin yıldız gücünü verdi. Evet, şöyle 100 kredi daha topladık. 1800 yaptık. 2000 kredi kaldı Draco'ya. Şöyle arkadaşlar, evet. Lan aynı anda bir de krediye de bastım. Çok iyi. 10 elmas daha aldık. Evet arkadaşlar, 10 kredi. 2000 yaptık. Kaldı 1800. Hadi bakalım. Bilmiyorum, galiba çıkmayacak. Yani bu videomuzda çıkaramayacağız galiba. Evet, 2100 yaptık. Şöyle bir güzel bir kredi verse bize. Ender çıkıyor. Evet arkadaşlar, 10 kredi. 10 kredi ne? Yani çok ayıp. Evet, bundan da süper ender ve 100 kredi daha aldık. 2200 yaptık arkadaşlar. 1600 kaldı. Ve Stone Star hediyemizi de açtık. Maalesef çıkmadı. Şimdi şöyle gidelim. Şurada bir yıldız gücü kalmış. Yok, güç puanı. Evet, bu kadar arkadaşlar. Brawl Pass'imizi bitirdik. 346 elmasım var arkadaşlar bu arada. Çok güzel. 290 elması açılıyor ama açmayacağım. Çünkü değmez yani, o kadar elmas verilmez. Zaten eninde sonunda açarız bunu. Bu arada arkadaşlar, önceki mega kutulardan şöyle hani 4 tane mi ne verilmişti. Ondan ben şeyi çıkardım.
Nerede? Clancy'yi çıkardım arkadaşlar, bu karakteri. Hatta biraz da oynadım, beğendim bunu. Evet, o zaman biz şimdi 5. hesabımıza bir geçelim. Ve şu yeni karakterimiz, yani yeni kostümümüz Rico'nun kostümüyle bir oynayalım. Bakalım nasıl bir kostümmüş. Evet, bu hesabımızda da bir şeyler varsa açarız. Şöyle arkadaşlar. Ne oldu? Evet, dükkanımıza bir gelelim. Dükkanımızda ücretsiz bir şey var, 60 XP. Şöyle arkadaşlar, burada bir tane star hediyemiz var. Bunu hemen açıyoruz. Açıyoruz ve Ender. Tabii ki bir şey çıkmıyor. Şöyle gelelim şimdi, Rico'muz burada. Evet, altın Rico'muz varmış. Bir de bunun yanına o ateş böceği Rico da varmış. Bir de Hükümdar Rico da eklenmiş. Süper olmuş arkadaşlar. Bu karakterimizi yükseltelim bir de. Şöyle gidelim, aksesuarını alalım. Şöyle arkadaşlar, şunu aldık. Sonra gidelim, eşyasını alalım. O ücretsiz mi verdi onu bize? Ücretsiz verdi galiba. 33.000 altınımız var. Evet, yıldız gücünü de açıyoruz. Açalım bu karakterimizi, şimdi bize lazım olacak çünkü. Evet, şöyle yıldız gücü hangisini açsak? Evet, şunu aldım arkadaşlar. Bir tane daha eşya alalım. Kalkan almak istiyorum. Ve evet arkadaşlar, seçtik. Çok güzel gözüküyor. Böyle içinde dışında elmas var. Sonrasında elmas oluyor dışı. Elmasla kaplanıyor. Şimdi nerede girsek acaba? Savaş topu girmek istiyorum. Savaş topunda biraz oynayalım. Şöyle başlayalım arkadaşlar. Hadi bakalım. Kostüm hakkındaki düşüncelerimizi belirtelim. Evet, bu arada hala like atmadıysanız lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, artık 7000 abone olmak istiyorum. Evet, atışımız değişmiş mi? Oo. Ben biraz daha atışı yeşil falan bekliyordum. Yeşil değil, mavi sıkıyoruz. Şöyle bir ikisini birden aldım mı? Aldım arkadaş, alamadım. Brock kaldı. Şöyle. Evet arkadaşlar, onu aldık. Şöyle golümüzü atar mıyız? Golümüzü atarız tabii ki. Evet, çok güzel. Şöyle ultimiz doldu. Şöyle bir sallayalım. Üçünü birden aldık mı? İkisini biz aldık. Birini Jesse'ye bıraktık. Şöyle bir kez daha sallayalım. Ve arkadaşlar maçımızı kazandık. Çok kısa sürdü gerçekten. Yıldız oyuncu olduk mu? Tabii ki olduk. Evet, hemen şöyle tekrar oyna diyelim. Ve yeni maçımıza başlayalım. Evet arkadaşlar, ben beğendim kostümü. Ve 15 yazması beni çok şaşırttı gerçekten. Şimdi bu videoya belki inanmayanlar olabilir. Ama gerçekten yazdı. Şöyle arkadaşlar.
Evet, şuradaki 8 bitimizi de aldık. Şöyle ilerliyoruz. Şöyle bir şey de kullanırız. Ah be Feng. Birazcık fazla şey yaptık arkadaşlar. Evet. Hadi. Evet, şu Feng'imizi de aldık mı? Feng'i de aldık. Ver bakalım topu. Topu ver. Topu ver dostum. Bir dakika. Evet arkadaşlar. Şöyle ultimizi sallayalım. Evet, ben atışları dediğim gibi yeşil falan bekliyordum. Beklemediğim gibi çıktı. Ve elmas melmas çıkıyor böyle atışın sonunda. Aldık şöyle. Evet. <clears throat> Evet, Feng'i de aldık. 8 bit kaldı. 8 biti de aldık mı aldık. Evet, hadi şu golü artık at Alex. Evet arkadaşlar, bu maçımızı da kazandık. Ve yine yıldız oyuncuyuz. 11 kill almışız ve 67.000 hasar. Çok güzel. Evet, bu arada bir star hediyesi falan geldi mi? Gelmiş. Şöyle açalım, yine Ender çıktı maalesef. Şurada bir şey var mı? Oo evet, burada da iki tane star hediyemiz var. Bunları da açıyoruz. Hiçbir şey çıkmıyor. Evet arkadaşlar, gizemli. Hadi bakalım, bastık. Ve Rico'nun aksesuarını çıkardık. İkinci aksesuarını. Çok güzel. Şöyle şuradan da bir 100 kredimiz var. Bunu da aldık. Evet. Evet, bence o zaman burada videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Bu videomuzda mega kutudan 15 yazdırdık. Yani bu videoda yazdırdık sayıyorum çünkü zaten video çekecektim normalde mega kutular için ama çekemedim, vaktim olmadı. Ben de o yüzden video dışında kayıt aldım. Sonuçta bu video için açtım o kutuları. Bu videomuzda sizlerle birlikte mega kutudan 15 yazdırdık. Zaten 9, 8, 7 falan onlar artık çok sıradan oldu arkadaşlar. Herkes de yazıyor. Çünkü bir sürü yazdı bende de dün. 15 çok fantastik bir sayı mega kutu için. Bu tür videoların devamı için lütfen like atıp abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Artık 7000 abone olalım arkadaşlar lütfen. Düşüncelerinizi de yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim. O zaman başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.